Evet arkadaşlar, hepinize merhaba diyecektim ki son anda köy buldum ha. Bir dakika. <clears throat> Arkadaşlar bakın, yeni Ferrari'mle beraber bir köy bulduk ve o köye yerleşeceğiz. Biliyorsunuz ki artık köy craft serisi gibi bir şey olacak bu. Artık neyse, Minecraft'ımızdaki. Ya vallahi şu an bu köyü buldum. Çok mutluyum. Olsun. Bu köyde artık vakitlerimizi geçirelim. Biliyorsunuz ki diğer haritamız gitti. Ben şu arabamı park edeyim de. Şimdi burada kalmasın. Nereye park edelim arkadaşlar şu arabayı? Şuraya koyalım. Bu adamın evinin yok. Adam akıllı bir yer yok mu ya? Şuraya koyalım o zaman. Tamam. Hadi tamam, sen burada park edip kal şimdi arkadaşlar. Bakın, Game Mode'dan aldım birkaç şey. Mod indirdim. Fazla sizin için uğraştım bunlar için. Bakın. Nereye gitti lan o? Bakın. Gördünüz mü? Ev eşya modlarını aldım. <clears throat> Ay, bunları kullanacağız bugünkü bölümde. Ve bir sürü ruby taşı falan çıkarttık oyundan. Abi ben modu indirdim de ben... Bu arada arkadaşlar ben modu gelene kadar canım çıktı. Baksana şu adamlar bana tek atıyor. Adamlar diyorum pardon. Şuradaki zombiler bana tek atıyor. Ölün lan, sabah oldu zaten. O zaman arkadaşlar bir yere gidelim. Oraya da şey yapalım. Evimizi ayarlayalım. Nereye gidelim? Bakalım nereye? Evet. Bir ev bulalım arkadaşlar. O eve yerleşelim. Şu ev... No, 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 no. Oha! Ha, golem yiyormuş. Ben de diyorum adam uçuyor. Pardon, zombi uçuyor. O zaman gelin şu evleri bir araştıralım bakalım neler. Spatula mı girdim lan? Hadi. Delikten deliğe düştüm zaten. Evet, şimdi nasıl çıkacağım? Şanssızlığıma teveyim ya. Çık. Çık lan. Ay. Ver be şu toprakları bana. Şunu da kır. <clears throat> Ben en son nereye gidiyordum onu da unuttum ki. Dur. Şu eve bakalım mesela. Chest. Sandık yok. Burada akşam oluyor.
Ay düşüyordum. Şöyle. Aha chest var. Kağıt. Birkaç kağıt var. Tamam. O zaman bir ev hemen yerleşelim ya. Şu eve yatakta olan bir eve yerleşmek zorunda. O zaman arkadaşlar şurada bir uyuyalım. Spawn point'imiz olsun burada. Ay, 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 ay. Neyse şimdi biz bir evimizi bulalım. Yeni ev yapalım ya da falan. Gene şu üst olsun. Şu kule var ya arkadaşlar, oraya yapacağım evimi. Lan zombi var. Aha. Lan. Anam. Yürüyün gidin lan. Bunlar ölümsüz zaten. Ha. Güzel oyun. Oğlum yan geberin lan. Tamam burası. Aa, bunu öldürürüm ben. Abi bana niye saldırmaya döndün? Ev yapayım ben senin. Seni ben dışarı çıkartayım, ona göre alacağım ben. O ev benim kardeşim. Bence evimden çık. Adamı döve döve öldüreceğim ya. Yapacak bir şey yok çünkü bu deminden beri. Bir yandan da akıllı ha. Lan çekil de benim bari. Lan. Vuramıyorum. Döv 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 öyle. Tamam. Bu arada ben şunu önden görme modunu alayım. Ay, yoruldum be. Yalnız araba modunun için, bunlar için çok uğraştım. Hadi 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 düzel, ne olur düzel. Birinci şans. Al kazma verdim bana. Dur şimdi hazırlayalım. Bunu oraya koymakla büyük bir hataydı. Kırıl. Bir dakika.
Burası iyiymiş. Tamam. Kral. Yalnız şunlardan verdi bana. Aha. Aha. Ah tamam, böyle değil. Tamam. Ara sıra <laughs> burada videolarıma montaj koymak yok diye alıyorum, onu buraya koyuyorum. Adam akıllı koymak yok mu be? Kırıl. Adam akıllı. Her neyse öyle kalsın. Minecraft oynayalım mı? Oy canım çektim. İsim ne? Nasıl bir isim lan o? İsmini anlayamadım ama. Robert Gamer böyle bir şey var. Aslında bir sürü modumuz daha var ya. Dur dur. Diğer iki bölümde arkadaşlar diğer modları da alacağım. Şu park falan bunları da şuraya dışarı koyalım. Şuraya. Bunu buraya koyalım. Oo, çok uzun oldu lan. Aha. Dışarı koyuyorum. Şezlongumuzu da koyarız, güneşleniriz. Şuradan. Aa dur. Böyle sallanalım biraz. Belli belli. Neyse. Ben evimi seçtim zaten. Bir kale gibi bir ev yaptım. Bu ev güzel gibi ama bu ev de az fena değilmiş. Aslında bu ev daha güzel gibi duruyor ama. Neyse. Şöyle. Dur dur, aynı yere bir daha gidelim. Evimin alt katı boş. O yüzden onu oraya da şey koyarız. Oğlum bu zombiler bana tek atabiliyor. Çok şey yani ölmüyorlar. Baksana modlu craft'a geçtiğimden beri böyle. Alalım onu yerinden.
Heh, tamam. Kırıl lan. Tamam. Böyle ara sıra duş alalım. Diye. Neyse. Evet. Üst kata yapmadık bir şey ya. Üst katta boş kaldı. O zaman diğer moddaki yani şeyleri de buraya koyarız. İyi, biraz daha vakit geçirelim. Sonra arkadaşlar videoyu bitirelim. Yalnız geri kalan eşyaları ne yapalım? Köşeye atalım gitsin. Baksana buradan da oyun oynarsın. Bence güzel bir oyun. Tamam. Hoppa. Şunları at. Lazımları atmayacağız tabii ki de. Şu taşları falan atmak yok. Onlar içeride yok olur. Tahtaları alıyoruz.
Burada bir şey açıldı. Waterfall diyorlar, şelale diyorlar. Anladım tamam, bulduğunuz da şelale ne alaka ya?
Şunu hoppa.
Fontaine yazıyor, fışkiye de olabilir. Ya bunun neresi şelale ya? Tamam buna fışkiye dersin tamam. İşte musluk da dersin buna. Benim umurumda değil kardeş. Dünyanın en büyük şirketi olsun, ben burada duş alırım ya.
Hop.
Anladığımız tek şey şu kaydırak kaldı lan.
Artık burada Köycraft serisi olur.
Süper la buradan. Aman Allah'ım kayıyorum lan. Oğlum ya ben bir hani Need for Speed'ciydi lan. Işın kılıcım var benim, yaptığım hareketlere bak. Oğlum şu düştüğüm duruma bak ya.
Hoppa.
Star Wars. Nasıl ben bir Jedi olacağım ya? Bu ne böyle ya? Peki bir çılgınlık yapıp skuterla kaymaya çalışsam.
Bir dakika, çık şuradan.
Vallahi kaydım.
Yukarıya.
Scooter ayağımdan çıktı, ben de top havuzuna doğru gol oldum. Kafama doğru scooter'la geldi diye attılar.
Sonra ne yapalım?
Koskoca Google'da top oynuyoruz lan. Oğlum senin kalen nerede?
Yani aslında videoyu çok bitirebilir.
Sana gol atacağım, gel paslaşacağım.
Hemen bitirelim ya. Diğer iki bölümde olsun her şey.
Gel paslaşalım gel. Merhaba arkadaşlar, ben Atkı Kanalı bugün sizlerle beraber Roblox'ta Google Factory oynayacağız.
Değil mi? Bence öyle. Hop bum. Ah acıdı.
Yani bu oyunda kendi Google fabrikamızı kurmaya çalışacağız.
Google fabrikası mı? Google fabrikası mı? Ne bileyim dedim lan. Google fabrikasında ne
Neyse. O zaman eve gidip video bitirelim be.
Google
Şimdi yani şu an çok bir şey yapacağım aklıma gelmiyor yani, o yüzden videomuzu bitirelim.
ikimiz de biliyoruz. Başta hangisini koyarım yine bilemiyorum. Benim o anki ruh halime bağlı ya. Bu arada ben neden Google'ın baştan kuruyorum ki?
Şöyle.
Zaten kurulmuşu var.
Ha bir de dur.
Yine de ben kurmayacağım. Şu arkadaşı izleyelim bakalım nasıl yapıyor.
Benim o yerim neredeydi?
Biz de kuralım bari.
Şurası mıydı?
Kaç tane etrafta bir sürü Google olacak.
Tamam.
Benimki Google olmasın, Google olsun, tamam mı?
O zaman biraz minicik. Ulan ben buraya niye...
Hayır, günün sorusu var sırada.
Bu ne lan?
Eğer sizi Google'ın başına getirselerdi, yani Google sizin olsaydı siz Google'la ne yapardınız? Bunu yorumlara yazabilir misiniz? Vallahi aklınıza ne gelir? Bu arada bu kaybolmuş. Google'a gitmiş lan. Aklınıza ne geliyorsa yazabilirsiniz. Yaratıcı yorumları da bekliyorum. Gidem de ben Titan'ı 10 dolar ne lan? Google 10
Tamam, o zaman biraz oyun oynayalım ya. Minecraft oynayacağım ben. Hadi görüşürüz arkadaşlar.
gösteriyor. 10 dolar.
Bay bay. Diğer bölümü kaçırmayın sakın.
Ne oluyor? Para da gelmiyor. 10 doları da vermiyorlar.